Sen Tefo'ya ne diyorsun?
Hiç derdim değil vallahi hiç hiç.
Hüsnü abi delirmek üzere.
Bundan sonrası için bol şans sana Tevfik.
Son iki ayda dört cinayet.
Kes sesini.
Katil kurbanlarını ıssız ve tenha sokaklarda öldürdü.
O bölgede yaşıyor kesin.
İşsiz de.
O caniyi bulmadan uyku yok bize. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hoş geldiniz abiler.
Hoş bulduk birader.
Adın ne senin güzellik?
Adım Dilber Aslanım.
Oo, evin barkın var mı senin?
Yok. Operasyona konsantre olalım arkadaşlar. Polis bunlar.
Kaçıyor adam kaçıyor.
Koş koş koş.
Ne oluyor abicim ya?
Dur lan dur. Dur.
Bundan sonra olacaklara şahit olmak istemeyebilirsin.
Benim için fark etmez.
Burası da benim cehennemim lan.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.